Siz kaç yaşındaydınız mesela eşinizle evlendiğinizde?
Bu eşimle mi efendim?
Evet.
Yani şimdi bu üçüncü efendim.
Kaç tane var hocam bu eşin? Aa,
Evet.
Ya.
hocamıza bakar mısınız?
Şimdi hocanız, ben bir şey anlatayım size. Hocanız 1954 yılında tıp fakültesini bitirmiş.
Hı. Evet.
54. Doktor yok. Pırıl pırıl bir hoca. Böyle değil, böyle Tatar suratı falan diyor. Saçlar, başlar böyle albenisi çok yüksek bir şey. Zaten konuşan insanım.
Evet. Sizin her zaman albeniniz var hocam.
<laughs> Sağ olun. Bir öğretmen hanım, nikahlanalım, ayrılalım. Benden 5 yaşta büyük.
Hı.
Ben de kahramanım ve Anadolu çocuğu yiğidiz. Bir nikah bastık.
Bastınız nikah.
35 yıl ayrılamadım, nafaka verdim. Bu kitaplar boşuna yazılmadı. 35 yıl.
<laughs>
Ne kadın gördüm.
Şimdi kaç kere evlendiniz?
3. Bir dakika şimdi.
Üç. Tamam. Peki ilk eşinize mi verdiniz bu 35 yıl nafaka?
35 yıl. Şimdi şöyle bir tablo var. Şöyle bir tablo var.
Vah hocam size.
Taksim Hastanesi'nin asabiye şefiyim. Gene şu karizmam var gazetelerde.
Evet. Yakışıklısınız.
O da var. Gelen giden.
Tabii.
Fakat evlilik başka bir şey. O sosyal yapıyı kuramadın. Evlisin ama karın yok. Bekarsın, bekar koşulları yok. Şimdi bir şey olsa o evli adam falan gibilerinden. O zaman ben ne yaptım? Kendimi korumak için ben ev çocuğuyumdur. Biraz dış hayatımı beceremem.
Hı.
Yani Anadolu köylü çocuğuyumdur. Biraz köylü tarafım vardır. Yani gazino, mazino falan.
Hayır, evinizi seviyorsunuz. Evinizde yaşamayı seviyorsunuz.
Ev oluyor. Evde çalışmayı seviyorum.
Yengeç burcu musunuz hocam?
Ya Burcu hiç karıştırmayalım. <laughs> Burcu'ya gittik zaman şey olur. Ondan da Burç'tan sonra bir şey belki söylerim.
Peki. Peki.
Şimdi ev çocuğuyum ama biriyle beraber olmam lazım benim.
Ha, yalnız olmayı sevmiyorsunuz.
Yani benim evimde annem var, yapamam. Yani annem var, işte şey var, evin kendi şartları var.
Tamam.
O biriyle de 20 yıl beraber olduk. O da genç bir hanımdı.
Hı.
Ondan bir çocuğum oldu. Boşandıktan sonra ben hanımla nikah kıydım. Yani evlendim, evlenemiyordum.
Hı hı.
Ama o biraz dalgalı gitti o hayat.
Dur şimdi, hocam kafam karıştı benim.
Valla ben de anlamadım.
Evet. Bir dakika şimdi kafam karıştı.
Benimki de karıştı.
Şimdi ilk evliliğinizi yaptınız.
Şu evlilik ilk yaptım.
Bu ilk evlilik.
Bundan beraber değilim, olamıyorum. Boyuna nafaka veriyoruz. Git mahkeme, boşanamazsın, git.
Nafaka. Ha.
35 yıl.
35 yıl nafaka. Ama onunla evliyken ikinci vardı hayatınızda.
Bu var, bu sonra bu o devam ediyor, bu girdi.
Hmm.
Girmesi lazım, benim yaşamam lazım.
Tamam.
Yani seks değil. Yani benim ev hayatında, ev olayında, aile olayında ona.
Anladım hocam. Anladım.
Çünkü bununla ben bir kongreye gideceğim. Bununla ben bir yerde görüleceğim.
Tabii.
Yani benim sosyal yapımı bununla da bir tamamen bununla bir ev koşullarında beni temsil eden bir varlık olarak yaşadım.
Anladım. Tamamlayacak. Tamam.
20 yıl dolayısıyla onunla yaşadım. Ama şu eksikti. Aile ilişkilerinde istediğimiz şeyi ranta alamıyorduk. Yani onunla bir aileye git, onunla yemek ye, ondan toplantıya git.
Tabii. Yapamıyorum.
Çünkü arada yaş farkı var. Yani kadınlar da özümlemiyor.
Hı.
Ben bundan nikahlanamıyorum. Bundan.
Hı hı.
Çünkü evliyim. Boşandım. Bundan da bir çocuğum oldu.
Hı hı.
Hayatımı o çocuğa verdim. Hayatımı o çocuğa verdim.
Ötekinden çocuk yok muydu?
2 tane var ondan. Onlar büyüdü.
Oldu 3 çocuk.
3 çocuk. Fakat onları ya sevemedim.
A.
Yok, çocuk yok yanımda, ayrıyız.
Ha, ilk eşinizden olan çocukları sevemediniz.
Okşayamadım, kucağıma alamadım.
Tabii çünkü sevgi emektir.
İşte.
Sevgi emektir. Buna çok inanırım. İnsan emek verdiği şeyi sever.
Aynen, aynen.
Doğru mu hocam?
Kucağını koklayacaksın çocuğun.
Evet.
Ve ben bir süre 3,5 yıl kadar Erzurum'da hekimlik yaptığım zaman çok çocuk delisi bir insanım.
Ay. Hı hı.
Oyuncakçı dükkanlarının önünden geçerken kafamı çevirdim. Her bayram içeri girer ağlardım. Çocuklar.
Kıyamam.
Yani çok çocuk severim. Sonra bundan bir çocuk doğdu. Ben bütün hayatımı bu çocuğa verdim. 18 yıl ben bu çocuktan, bütün hayatım bu çocuktu. Hiç ne kitap ne bir şey, hiçbir şey. Ben bunu.
Tamam.
Ondan sonra o devre dışı bıraktı. O işini bitirdi, evlendi. Ben şimdiki eşimle normal şartlarda benimle evlenir misin biçimde ilişkilerle onunla evlendik. Bu hanımla da 20 yıl beraberim.
Hı hı.
Buradan bir noktaya gelin. Ben iki yol bekliyordu beni.
Evet.
Ya ben bekarlığımın ya da yalnızlığımın bunalımlarını içkide, arkadaşlarla kahkaha kekide, neşede, şurada burada arayacaktım. Ya da içime kapanıp bir şey üretecektim.
Hı hı.
Ben bu benim aleyhimde olan şeyi yazı hayatına döktüm. Ve beni artık masadan beni alamazsınız.
Hı.
Beni bir eğlence masasında kafa çekmek, yemek yemek yerine bir masada yazı makinem varsa ben bu masadayım.
Hı hı.
Ve ben bunalımımı, sıkıntımı ters yüz edip mutluluğumu bu kanalda arayınca kendimi yarattım.
Hı hı.
Yoksa tamamen ters bir şekilde her an depresyon.
Hı. Hı.
Herkes eğleniyor, gidiyor karısı, çoluğu, çocuğu, yaz tatili. Nasıl yaz tatiline gideceksin? Tek başına gittin bir yere. Ne olacak? Nasıl bir şey olacak?
Hı hı.
Yani gibilerinden. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Ben bunu uzun uzun ilk defa burada anlatıyorum. İnsanlar hangi kademede olursa olsun, akıl dediğim o.
Evet.
Ben o zaman bırakın onu, en kaliteli yukarıdan birisiyle 1954'te doktor yok, psikiyatr yok. Yok. Herhangi birini kendi dinamizmle, kendi enerjimle, kendi şeyimle en yukarıdan bir evlilik yapabilirdim. Ama aklımı beceremedim, kullanamadım.
Hı.
Köylü, sen yiğitsin, evlenelim, ayrılalım. Hadi hadi kolay gibi geldi bize. 35 yıl.
Hı. Ben şimdi bütün bunları dinledik sizin ağzınızdan. Çok da iyi oldu değil mi? Hocamızın belki de ilk defa anlattığı şeylerdi bunlar.
Olsun.